15 bülteninde aktarmıştık efendim. Dünya genelinde Gmail, Drive, YouTube, Google servislerine ulaşım sorunu yaşandı. Yaklaşık bir saat kadar da sürdü bu sorun. Konuşalım istiyoruz. Habertürk Televizyonu Teknoloji Editörü Cem Sümbül stüdyoda konuğum. Hoş geldin Cem.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ne oldu?
Görünen o ki yani tabii şu an tam nedeni bilmiyoruz ama görünen o ki Google servislerinin her biri, ki her biri aslında bizim her gün kullandığımız YouTube gibi, Gmail gibi veya işte belki Drive'da kullandığımız, yani Gmail üzerinden kullandığımız dosya paylaşımı için kullandığımız o Drive'da her biri etkilendi. Hatta belki bugünlerde en çok kullanılan Meet dediğimiz o işte Zoom'un alternatiflerinden bir tanesi olan görüntülü görüşme için de kullandığımız, o da etkilenmiş oldu. Bütün servisler bir anda durdu. Dünya çapında durduğu için Türkiye'ye özel bir durum değil. Her tarafta bu kesinti yaşandı. Dünya çapında olduğu için de gerçekten büyük bir sorun olduğunu tahmin ediyorum. Ama neden olduğu ile ilgili henüz, en azından bu yayına girerken henüz bir açıklama yoktu neden olduğu ile ilgili. Fakat bir saate yakın olması, bir saatten önce toparlanması bu işin aslında kısa sürede halledilmiş olması anlamına geliyor. Çünkü dünya çapındaki bir kesintinin bazen bunların daha da uzun olabildiğini görüyoruz.
Daha önce yaşadığımız bir şey mi bu?
Daha önce yaşadık tabii. Bu kadar büyük aynı anda dünya çapında gene Google'ın yaşamıştık. Zannediyorum 2008'de veya 2011'de galiba yaşamıştık böyle bir şeyi.
O ne kadar sürmüştü?
O da yaklaşık 45 dakika sürmüştü. Tabii haliyle işte bu kadar büyük
45 dakika bu servisler için uzun bir süre midir?
uzun bir süre. Yani aslında internet için böyle baktığımızda bugün kullandığımız her şey için 45 dakika, 1 saat, bunların her biri uzun süre.
Uzun bir süre.
Çünkü herhangi bir şekilde sabrımız kalmıyor bunların bir kere hayatımızda olmamasına. Diyelim ki evdesiniz, işte Netflix'ten örnek ve herhangi bir yayından, platformdan bahsedelim. Açtınız, yok yayın. Olmadığı an artık o sizin için, o andan itibaren sizin için sorun haline geliyor. Bu tabii herhangi bir tüketici için böyle ama bir taraftan da işte bunları hayatını bağlayan işletmeler var. Yani burada işte reklamını yapan, buradan kendisine bir şekilde özellikle gene bugünlerde, Covid günlerinde dijital olarak çalışan şirketler var. Her birinin altyapısı diyelim ki bir lokasyon paylaşmış. Bütün çalışanlarıyla o lokasyonlar çerçevesinde kuryelerini bunlarla yönetiyor diyelim ki. Bir anda o yok. Bakıyorsunuz kullanamıyorsunuz haliyle. O yüzden
Maillerinizi açamıyorsunuz.
açamıyorsunuz. Mail gerçekten bunun içinde en kolayı bile sayılabilir ama bir online işletmenin, e-ticaret işletmesinin, buna dayanan bir işletmenin bütün işleri bir anda böylece durabilir.
Yayınınız varsa yayınınız bitiyor. Nasıl oluyor bu tür durumlarda, zarar nasıl karşılanıyor?
Şu ana kadar bu anlamda Türkiye için konuşmak gerekirse bundan mücbir sebep gibi kayda geçiyor konu.
Bizde olur böyle şeyler.
Bizde olur böyle şeylere geliyor.
Tamam, başka yerlerde var mı?
Çünkü başka yerlerde, yurt dışında tazminat meseleleri, evet, yurt dışında bu tip tazminler konuşuluyor ama ben şimdiye dek işte bundan dolayı şöyle bir konuda tazminat davası açtı ve şöyle büyük bir dava kazandı diyeceğimiz bir konu görmedim.
Tazminat davası açan.
O yüzden de tam bir örnek böyle veremiyorum ama evet, çok farklı değil.
O zaman dünyada da aslında çok farklı değil. Olur böyle şeyler.
Evet.
Yani dijital ortamda böyle şeyler olabilir diye.
Evet.
Siber saldırı ihtimali var mı?
Tabii ki var. Yani bunda hiç yok diyemeyiz ama çok büyük bir kesinti ve aynı anda olduğu için, çünkü nereden olduğunu tabii ki ben de şu an merak ediyorum ama şöyle söyleyeyim, bu kadar büyük bir saldırı ben sanki daha çok Facebook'ta da başımıza gelen, birkaç seferdir başımıza gelen, Facebook'un da, Facebook deyince de böyle sadece kendisi değil, Instagram, WhatsApp hepsi birbirine bağlı olduğu için hepsi birden gidiyor. Dolayısıyla bu tip bir kesinti zannediyorum update ile ilgili veya teknik bir sorunla ilgili olabilir diye tahmin ediyorum ama ilerleyen saatlerde biraz daha detaylar belli olacaktır.
Ne kadar zaman sonra bu tür saldırılarda açıklama yapılır? Açıklamalar ne kadar güvenilirdir? Bu işleri bilen birisin.
Evet.
Yani biz bir sene sonra şöyle bir şey duyar mıyız? Ya bütün bilgileriniz aslında o gün ele geçirilmişti gibi.
Duyabiliriz, maalesef duyabiliriz.
Diyebilir miyiz?
Yani bunu neden böyle rahatlıkla söylüyorum? Çünkü her biri olabiliyor gerçekten. Çünkü bu saldırıların ne zaman olduğu ile ilgili, bu tabii kesinti olduğu için anlıyoruz. Mesela bir de şöyle saldırılar var. O saldırı çoktan yapılmış, çoktan geçmiş gitmiş, o bilgiler çoktan alınmış. Sonradan siz duyuyorsunuz. Yani onu birisinin fark etmesi, çünkü o kadar büyük bir teknoloji deryası ki o data center'ları bile büyüklüğünü düşünseniz, her birinde bir tane sunucuda yaptığınız bir işte hata, bir bug, belki de işte orada yaşayan bir virüs gibi düşünün onu. Kimsenin ondan haberi olmayabilir. Yani bir tane böcek bir yerde kalmış ve o bilgiyi zaten sizin istemediğiniz kadar veriyor o bilgiyi. Bundan bile haberimiz olmayabilir. Bu her sistem için geçerli aslına bakarsanız. O yüzden hele ki şimdi artık bulut bilişiminden bahsediyoruz. Yani oyunları bile artık buluttan oynama, işte nedir? Mail dediğimiz zaman aslında bir buluttan veri alıyoruz biz. Dolayısıyla bu bulut çağında işte film izliyorsak gene buluttan izliyoruz. Bu bulut çağındaki bu kesintiler hem artabilir bir taraftan. Çünkü kolay değil bunu da yönetmek. Böyle enerjik gibi geliyor, böyle elektrikten de tasarruf ediyor gibi görünüyor ama aslında her birinde arkasında çalışan tonlarca enerji var. Dolayısıyla her bir birbirine bağlı elektrik, işte büyük elektrik kesintilerinde sorun yaşayabiliriz uzun, uzun vadeli olursa örneğin. Ve veri de çalınabilir bunların arasında. Bu da olabilir. Ama kesinti için yani hemen zannediyorum bugün birisi çıkıp diyebilir ki ben yaptım diyebilir. Yani bir örgüt nasıl üstleniyorsa terör saldırılarında buna benzer bir şekilde ben yaptım diyebilir. O daha kolay ortaya çıkıyor çünkü saldırgan kendisini o popülerlikten yararlanmak istiyor.
Bir övünç meselesi herhalde bu aynı zamanda korsanlar için bir övünç meselesi değil mi?
Tabii ki.
Yani bunu yapmış olmak, becerebilmiş olmak bu dünyada.
Tabii ki, evet. Evet, aynen öyle. Oradan hatta zaman zaman işte iş bulanlar bile var.
Dijital dünyadaki savaşın içerisinde bir zafer gibi algılanıyor.
Görüyorlar.
Ve dünyanın en güçlü şirketlerine bunu yaptığınız zaman en güçlü ordusunu yenmiş gibi oluyorsunuz.
Doğru. Daha çok dikkat çekiyorsunuz. Belki hatta işte bir hapis cezasından sonra belki de anlaşmalı olarak, özellikle Amerika'da bu daha çok görüyoruz bunu.
Sizi çalıştırıyorlar.
Anlaşmalı olarak sizin için çalışıyor. Yani o da başımıza gelebiliyor. Daha önce buna benzer mesela dün açıklandı. İşte çok geç açıklanan bir şeyde sizin sorunuza da cevap olsun öncekine. 3 sene önce bir DNS atağı işte yapılmıştı. Dünya çapında etkilemişti.
DDoS saldırısı yapılmıştı. Yani her tarafa işte birden çoklu istek gönderiyor ve o isteklere cevap veremeyen sistem çöküyor. Böyle bir saldırı vardı 2017 zannediyorum. O saldırının sebebinin 17 yaşından küçük bir çocuğun yol açtığı ortaya çıktı mesela. Dün çıkan haberlerden bir tanesiydi bu. Sonunda böyle bir bilgi ortaya çıktı. Dolayısıyla bazen böyle geç de olabiliyor ama o kişinin kendisini öne çıkartmak istemeyip istememesiyle de ilgili.
Bir şey oldu bir saat boyunca ama ne olduğunu henüz bilmiyoruz.
Evet, şu an bilmiyoruz ama yakın zamanda öğreniriz diye tahmin ediyorum.
Yani ama önemli bir şey oldu bütün dünya açısından.
Kesinlikle, çünkü bu servisler, yani Google'ın servisleri, Facebook'un servisleri, bunlar artık hayatımızın bir parçası haline gelmiş servisler. Tabii şu da var, yani tabii Google için söylemiyorum ama Facebook dediğimiz zaman işte o %90 servis daraltmasına giderse sosyal medya cezalarından sonra şu an ikinci aşama işte 50 milyon, 30 milyon TL kesilmişti malum. Bir sonraki sefer tabii olur.
Onu da konuşalım. O da çok önemli. Hadi yeri gelmişken.
Yani şimdi şu an bir sonraki aşama reklam alamayacaklar.
Ne olacak?
Yani şu an bir 10 güne kadar o devreye girecek.
Tamam.
Bence orası kritik çünkü artık o maddi kaynak kesilmiş olacak. Reklam alamamak demek maddi kaynağın kesilmesi demek anlamına geliyor.
Türkiye'den reklam alamayacaklar.
Türkiye'den reklam alamayacaklar. Herhangi birisi reklam veremeyecek.
Sonra
Sonra ikinci aşamada %50 daraltmayı BTK Başkanı Ceza Sulh Hakimliğinden talep edebilecek. Ve sonraki de %90. O zaten kapatmak demek.
ne kadar bir süre var önümüzde?
Herhalde bir iki aya kadar, Nisan sonuna olabilir.
Nisan sonunda %90. Ne öngörüyorsun?
Kapanabilir. Eğer böyle devam ederse, temsilci atamazlarsa şu an konuştuğumuz konuların yaşanmış halini görebiliriz. Türkiye'de kapanmış olacak demektir bu çünkü neredeyse.
Neler kapanmış olacak demek?
Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, bunların her biri kapanabilir.
Facebook, Instagram, Twitter.
YouTube aynı şekilde. Yani o yüzden toplu bir, hani şu an böyle kesintiden bahsediyoruz ama o zaman çok daha büyük bir <laughs> kesintiden bahsedebiliriz.
Öngörün var mı? Böyle bir şey olabilir mi? Kapanabilir mi?
Ben şirketlerin şu an o birbirine, yani hükümetle bu şirketlerin birbirlerini böyle sınadıklarını tahmin ediyorum. Yani bir şekilde bir evet test ediliyor, ne olacak bekleniyor.
Eşik test ediliyor.
O sulh hakimliğinden o ceza çıkar mı çıkmaz mı, orada nasıl karşı durabilirler, onlara bakacaklarını tahmin ediyorum.
Ona göre karar verecek.
Ona göre bir şekilde ilerleyecektir tahmin ediyorum.
Çok teşekkür ederim Cem Sümer.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.